Beşiktaşlı'nın bu değeri hissedebileceği bir yapı başlıyor bugünden itibaren. Bu yapı da Beşiktaşlı'nın gücünden geliyor. Beşiktaşlılar öyle güçlü bir camia ki eğer ihtiyaç olduğu anda Beşiktaşlı anında orada olur. Sadece kupaları kazanmak için değil, Beşiktaş'ı seven herkesin anında Beşiktaş'ın yanında olabileceği bir sosyolojik bir ortam, teknolojik bir ortam, dijital bir ortam yaratmaya çalıştık. Değerli Beşiktaşlıların ve Türk spor kamuoyunun şunu bilmesi lazım. Beşiktaş burada Türkiye'de ilk defa bilet satışını gerçekleştirecek. Tüm Beşiktaşlılar bu app'i indirdikten sonra dayanışma esas o zaman başlayacak. Bu dayanışmada farkındaysanız eskiden kulüpler hep taraftarlarına bize bir şeyler verin derdi. Şimdi burada durum farklı. Burada bir bizim çözüm ortaklarımız var. Bir Beşiktaş Kulübü var. Bir de taraftarlarımız ve app'e üye olan insanlar var. Burada herkes kazanacak. Ayşegül Hanım'la benim yıllardan beri konuştuğum hayalimdi bu. Gençlerle, üniversite talebelerine bizim bir şey yapmamız lazım dedik. Bu bizim hayalimizdi. Çünkü aranızda üniversitede sıkışık an yaşayan talebeler mutlaka vardır. O sıkışık anda maça gitmek istersiniz ama cebinizde para bitmiştir. O anda Ayşegül Hanım bir formül devreye sokacak. Birazdan anlatır. Yine ihtiyaç kredileri belli öğrencilerin özellikle. Bakın gençleri ön plana almaya çalışıyoruz. Bu işin Beşiktaş'a bir kere hayırlı olmasını diliyorum. Beşiktaş'ta yöneticilik yaparken bir şeyler bırakmak lazım. Yani bu stadı yapanlar bir şeyler bıraktı. Bu stadın yerini alan bir şeyler bıraktı. Bizler de sadece kupa bırakmamalıyız. Bizler aynı zamanda Beşiktaş'ta çok önemli miras sayılabilecek bir şeyler bırakmamız lazım. Biz bunun yönetim kurulu olarak bugün yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Elbette eksikliklerimiz olabilir, sıkıntılarımız olabilir. Yani nasıl son saniyede gol yiyebiliyorsanız bir spor karşılaşmasında sıkıntılarınız olabiliyorsa veya basket yiyebiliyorsanız bu iş dünyasında da teknolojik olarak aniden yüklenme olabilir, bazı sıkıntılar yaşayabiliriz. Ama ben dua ediyorum ki inşallah Beşiktaşlılar bu gece yüklenir, sıkıntı yaşarız. Yani yeter ki Beşiktaşlılar gelsin kendi malına sahip çıksın. Ben her zaman ne diyorum? Beşiktaşlılar kendi malına sahip çıksın diyorum. Biz bunu gayrimenkullerde de söyledik biliyorsunuz. Bugün yine güzel bir haber aldık. Anıtlar Kurulu Beşiktaş'ın Akaretler'deki B blokunun restorasyonunu ve güçlendirmesini onayladı. Onun için de emeği geçen arkadaşlarıma burada Tamer Bey'e, Burak Bey'e teşekkür ediyorum.